Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu defa farklı bir içerikte sizlerleyim ve bu içerikte başlıktan anlayacağınız üzere Lego. Yakın zamanda bir Lego spoilerı vermiştim size ama o arka tarafımdaki rafta görmüş olduğunuz Lego tekniklerdi. Şimdi bu sefer ve ilkinde farklı bir şey yapacağız. Eşimle birlikte Lego Architecture serisinden Londra'yı yapacağız. dört yüz altmış sekiz parça bittiği zaman eni yirmi sekiz buçuk santim, boyu da on beş santim olacak. Ve arkadaşlar bu bizim hayatımızdaki ilk Lego tecrübesi. Bence çok eğlenceli olacak. Ufak ufak elimizi ısındıralım. Bakalım ona da sevdirirsem ve kameralar karşısındaki utangaçlığını da biraz arttırabilirsem kaleyi içten fethetmiş oluruz. Böylece ilerleyen zamanlarda daha büyük setlerde alabiliriz belki de arkadaşlar. Şimdi set bittikten sonra arka fonumu süsleyecek ve arka fonuma bu tarz Lego gibi şeyler yaptıkça videolarını çekeceğim ki hem anı olarak hem de yapım süreci olarak bu işi nasıl yaptığımızı, fonumuzu nasıl süslediğimizi hatırlamış oluruz. Hadi bakalım şu dört yüz altmış sekiz parçayla nasıl mücadele edeceğiz. Hızlı çekim olarak görelim.
Evet sevgili arkadaşlar, Lego setini bitirdik. Eşimin de yardımları sağ olsun, daha hızlı yapmış olduk. Ama dediğim gibi ikimizin de bu zamana kadar ki ilk Legosu, yani Legolarla hiçbir alakamız yoktu. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Sağ ol karıcığım.
Rica ederim.
Videonun başında söylemiştim arkadaşlar, aramızda kalsın, kendisi biraz utangaç diye. Şimdi böyle böyle alıştıra alıştıra ileride daha fazla Lego yaparız belki. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda bunu arkamda belki görebilirsiniz R G B ışıklarının arasında. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. <laughs>